En nedametü tevbetün demiş mübarek Peygamber Efendimiz. Herhangi bir insan yapması gereken bir işi yapamasa, yasak olan bir işe düşse, bir gönül kırsa, bir olmaza imza atsa ama o anda yaparken işte dalgınlık, gafletin derinliği. Fakat yaptıktan sonra yürekte bir cayırtı kopsa diyor Peygamberimiz, Allah onu tövbe sayıyor. Ben nasıl yaptım? Bir Müslümana yakışmadı bu iş ya. Kurban oldum, çok üzgün. Törenli bir şekilde estağfurullah ile Allahu Teala kapısını tıklatmasa da yürekteki o cızırtı bile, iç üzüntüsü bile, pişmanlık haleti ruhiyesine bürünmesi, mahcup bir eda, yani süt dökmüş kedi gibi derler ya. Veya bir suç işlemiş çocuğun böyle masum babasına bakışı vardır. Bilirsin öyle böyle bakışı vardır. Anne dövme baba lütfen falan der. Kulun da Allah'a öyle bir pozisyonu vardır. Allah'a istemezdim böyle bir durum. Çok üzgünüm doğrusu gibi böyle bir psikolojiyle Allah'a dönmesi bile tövbedir. İşin törensel kısmı ayrı, daha derin gözyaşısı ayrı, ne bileyim değerli insanlardan bu işin tamamlanmasını dua istemek o işin ayrı boyutu ama ahirette tüm dünyanın üzüntüleri sizin tepenizde olsa, tüm dünyanın sıvı maddelerini öldükten sonra gözyaşı diye süsseniz hiç önemi yok. Burada bir damla gözyaşı cehennemi söndürüyor. Allahu Teala Hazretleri yani başımızı toslamadan evvel tatlı bir toparlanış nasip eylesin.